Balıkesir'de seksen başlık bir besi çiftliği yeni kuruldu. Hayvanlar işletmeye yeni girdi. Hayvanlar işletmeye girmeden önce o işletmenin rasyonunu yaptın, yem seçimini yaptın ve çiftliğe ulaştırdın.
Doğru.
Şimdi bu çiftlikte nasıl bir besleme modeli uyguladın? Hangi yemleri seçtin? Nasıl rasyon yaptın? Bir dakikan var, anlat.
O! <chuckles> Hemen işletmeyi doğru analiz etmek için yetiştiricimizle irtibata geçtik. Koşulları öğrendik. Elinde ne olduğunu öğrendik. Nasıl bir besleme modeliyle bakacağımıza karar vermek durumundaydık. Yetiştiricimizin samanı ve az miktarda silajı var. Ancak bir bakıcı, eee, hayvanlara bakacak ve bakıcı hatalarından ve besleme hatalarından da korkuyor. Yemden yeme geçiş yapmaktan korkuyor. Burada hemen şöyle bir düzen kurduk. Pik besi on dokuz, besinin başlangıcından besin sonuna kadar tek bir yemle, eee, beslemeyi yapmasını sağladık. Bunun yanında elinde şu anda tahıl yoktu. Biz de, eee, fleke yerine, eee, tahıl zirvesi R T'den çok daha iyi bir sonuç alacağımızı bildiğimiz için Pik besi on dokuz artı tahıl zirvesi R T ile, eee, süreci başlattık. Besicimizin şöyle de bir durumu var. Farklı padoklarda farklı canlı ağırlıkta da hayvanları var. Yani bir taraf besi başlangıç gibi bakılırken bir tarafın besi geliştirme gibi bakılıyor olması lazım. Ama Pik besi on dokuzla her iki gruptaki hayvanlara Pik besi on dokuz artı tahıl zirvesi R T ile gerekli düzenlemeleri çok kolay yapabiliyoruz.